Evet arkadaşlar, pekiştirme testi 8'deyiz. Sorumuz şöyle. Alkanlarla ilgili hangisi yanlıştır diyor. Alkanların diğer adı parafinlerdir. Yapısındaki tüm karbon atomları tekli bağ yaptığı için sp3 hibritleşmesi yapmıştır. Alkanlar aynı sikloalkanlarda olduğu gibi onlar da doymuş hidrokarbonlardır. Doymamıştır demiş. Yanlış. Apolar oldukları için suda çözünmezler. Apolar olduklarından bunlar da London kuvvetleri etkindir. Ve London kuvvetleri nasıl artar kuvveti? Karbon sayısı arttıkça kaynama noktaları artacaktır. Doğru cevap C'dir. İkinci sorumuz şöyle. Diyor ki soruda arkadaşlar, 2019 AYT'de gelmiş bir soru. Hangisi yanlıştır diyor. Önce bunun bir sistematik adını yapalım. 1, 2, 3, 4, 2 metil bütan şeklinde adlandırılır. Doğru. Kaynama noktası normal pentan böyle bir bileşik. Daha uzun olduğu için kaynama noktası normal pentandan daha düşüktür. Bu yanlış. 3 adet primer karbon atomu içeriyor. Primer karbonları da şöyle. İsterseniz ben öyle farklı bir renkli kalemle işaretleyeyim. Primer ve sekonderleri söyleyeyim. Bu primer, bu da primer, bu da primer. Ama şu gördüğünüz tersiyer, bu da sekonder. Dolayısıyla 3 tane primer içeriyor. Doymuş hidrokarbondur. Propan 3 dimetilden de 2 tane geliyor. Toplam 5 karbonlu olan E'deki bu maddeyle yapı izomeridir. Zincir dallanma izomeridir. Doğru cevap A'dır. Üçüncü soru, verilen bileşiklerle ilgili hangileri doğrudur diyor. Şu maddemiz arkadaşlar C4H8. Bu da bir siklobütan. Bu da C4H8. CNH2N'den geliyor bu. İkisi birbirinin zincir halka izomeridir. sp3 hibritleşmesi yapan karbon atomu sayısı Y'de 4 karbonda sp3 yapar ama X'te sadece şu ikisi sp3 yapar. Y'de daha fazladır. Doğru. Bunlar tamamen farklı iki madde. Fiziksel kimyasal özellikleri farklıdır. İkisinin de basit formülü sadeleştirirseniz CH2 olacaktır. Cevap E'dir. Dördüncü soru, kaynama noktaları verilmiş bazı maddelerin, buna göre hangilerine ulaşılabilir diyor. Karbon sayısı arttıkça kaynama noktası artar. Metan, etan, pentan. Bakın sürekli bir karbon sayısında artış var. Kaynama noktası artmış. Doğru. Dallanma arttıkça şu ikisini kıyaslayalım. Neopentanda dallanma daha çok ve kaynama noktası azalmış olmuş. Evet, bu da doğru. Yüzey alanı azaldıkça, o da işte dallanma arttıkça demektir. Buradan bu ikisine bakarsak London kuvvetlerinin etkinliği azaldığından dolayı zaten kaynama noktası düşüyor. Doğru cevap E'dir.
Beşinci sorumuz arkadaşlar. X, Y, Z bileşiklerini vermiş. Hangileri doğrudur diyor bunlarla ilgili. Bu maddemiz arkadaşlar normal pentan. Y maddemiz izopentan. Yaygın adı. Bu da neopentan. Zincir dallanma izomerleri. Y izopentan, Z ise neopentandır demiş. Doğru. Kaynama noktası dallanma arttıkça azalır. Yani Z'nin en küçük, X'in en yüksektir o yüzden. Doğru cevap E'dir. Altıncı sorumuz hangileri birbirinin konum izomeridir? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 karbonlu alkan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu da 7 karbonlu alkan. Sistematik adı bunun 2, 3 dimetil pentan. Bununki ise 1, 2, 3, 4, 2, 2, 3 trimetil bütan. Dolayısıyla bu ikisi birbirinin konum izomeri oldu. Çünkü sistematik adları yok. Bu ikisi birbirinin zincir dalı izomeri. Konumu soruyormuş. Pardon. İkisi bizim birbirinin zincir dallanma izomeridir. Değil mi? Çünkü bakın konum izomerliği yok burada. Fonksiyonel grubu yok bunun. Ama burada 4 karbonlu bir alken grubumuz var. Burada da 4 karbonlu bir alken grubumuz var. Şöyle uzattığımızda. İkili bağ bunun fonksiyonel grubu 2 ile 3. karbonlar arasında. Burada da 1 ile 2. karbon arasında. Bu ikisi birbirinin konum izomeri olmuş oluyor. Bu madde bir alkoldür. Görüldüğü gibi. OH'tan anlıyoruz biz bunun böyle alkol olduğunu. Anlatacağız o konuya da. OH 1 numaralı karbonda uçta. Burada da 1 numaralı karbonda. O yüzden OH'ın konumu değişmemiş. Bu da konum izomeri değildir. Doğru cevap A'dır. 7. soru. Hangileri birbirinin yapı izomeridir? Tamam, o zaman yapı izomeri genel ad her şey olabilir. İzoheksan 6 karbonlu alkan, neoheksan 6 karbonlu alkan olur. 3 metil pentan 5 karbonlu 3, 6, toplamda 6 karbonlu alkan ama neopentan 5 karbonlu alkan olmaz. 2,2 dimetil propan bir görelim. Bu 5 karbonlu ama belki aynısını kastediyordur, değil mi? Yutmayalım. 2,2 dimetil propan dediği bu. Neopentan. Bu da izopentan. O zaman farklı oldular işte. O yüzden izomerlerdir. 2015 LYS'de gelen soru. Hangisi normal heksanın izomeridir diyor. Normal heksan 6 karbonlu bir alkandır. Ama bu 6 karbonlu sikloalkan. O yüzden olmaz. Bu da siklo grubu olduğu için hidrojenler zaten tutmayacaktır. Olmaz. Dimetil bütan demiş arkadaşlar. Bakın bütanımız var. 4, 2 de buradan geliyor. 6 karbonlu.
6 karbonlu alkan tutuyor zaten değil mi? Şöyle neden? Bütan bu 2,2 dimetil dediğimizde yine C6H14 bakın. Hidrojenleri sayarsanız bu olacak. Siklo grubundan dolayı bu da olmaz. Bu ise arkadaşlar penten. Burada da 6 karbonumuz var ama biz şimdi bunu alken grubu olarak okumuşuz. Bakın alken grubu olursa zaten hidrojen sayısı tutmayacaktır, olmayacaktır. Cevap D'dir. 9. sorumuz bize iki tane bileşikle ilgili bilgi vermiş. Şimdi 2,2 dimetil propan çizelim. Propan 2,2 dimetil dediğimiz bu. Yani C5H12 oluyor bu. 2 metil bütan dediğimizde bu. O da C5H12 aslında. Kapalı formülleri ikisinde ortaktır. O yüzden bu doğru. Neopentan olarak adlandırılan şudur arkadaşlar. Yani A'ya yazılması lazım. Bu da doğru. Kaynama noktası normal pentanınkinden düşük olan, normal pentandan düşük olan ikisi de düşüktür. Çünkü normal pentan toplam zincir uzunluğu 5 karbon olan ama bunlar 3 ve 4 karbonlu zincir dallanma olmuş bunlarda. O yüzden ikisi de normalde düşük olması lazım. B'de olması lazımdı bunun. Cevap C'dir. 10. sorumuz bir hidrokarbonla ilgili şu bilgileri veriyor. Katılma tepkimesi vermiyor. Demek ki karbonlar arasında ikili bağ olmayacak. Bu verir. O yüzden bu gitti. Bu da verir. Bu da gitti. 1 molini yaktığımızda 8 mol oksijen gazı kullanılıyor. Şöyle arkadaşlar. CnH2n artı 2. Çünkü alkan gibi gözüküyor bu. O2 ile tepkimeye atsak karbondioksit ve su meydana getirecek. N mol karbon. Şurası da N artı 1 yazarsak suyun katsayısına 2N, 3N artı 1 bölü 2 olur. 3N artı 1 bölü 2. Dolayısıyla 1'e 8 oksijen gerekiyorsa 1'e bunu 8 yaparsak 16 eksi 1, 15 bölü 3 N eşittir 5. Demek ki bu toplam 5 karbon ve 12 hidrojen içeren bir madde olabilir. Buna hangisi uyuyor bakalım. 2, 3, 4, 4 karbon oldu. 3, 4, 5, 5 karbonlu alkan direkt cevap bu olacaktır. Eğer bu tutmasaydı bu sefer de sikloalkanı deneyecektim. CnH2n'e göre yapacaktım. Çünkü o da katılma tepkimesi vermeyen bir alkan grubu durumundaydı. Cevap B'dir.